Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Bugünkü hikayemiz Hz Suleyman Aleyhisselam döneminden olacak inşallah. Hz Suleyman Aleyhisselam bildiğimiz gibi bir peygamber oğludur. Babası Davud Aleyhisselam peygamberdir. Hz Suleyman Aleyhisselam meliktir. Hz Suleyman Aleyhisselam en zengin peygamberlerin birisidir. Kendisi Allahu Teala'dan Sad surasında böyle bir istekte bulunmuş. İstemiş, söylemiş ki: Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kâle rabbi gafirli ve heb li mulken la yenbagî li ahadin min ba'di inneke entel vehhab. Ya Rabbi beni bağışla. Bana bir mülk ver ki benden sonra hiç kimsede bu mülk olmasın. Yani o zenginlik sadece tek benim olsun. İnneke entel vehhab. Onu da veren ancak tek sen olabilirsin ya Rabbel Alemin. Günün birisinde Suleyman Aleyhisselam denizin kenarında oturmuş. Tefekkür ediyor. Düşünüyor. Allahu Teala'nın şu verdiği nimetlere, şu mülke nasıl şükür edebilirim? Zaten başka yerde diyor ki Rabbi evzi'ni, ya Rabbi bana yardım et, en eşkura ni'meteke elleti en'amte aley. Şu nimete nasıl şükür edebilirim sana ya Rab? Bunları Allahu Teala'dan rica ediyor. Böyle otururken Suleyman Aleyhisselam denizin kenarında dikkat ediyor ki bir tane karınca geliyor. Karınca suya doğru geliyor ama karıncanın ağzında bir buğda tanesi var. Suya doğru geliyor. Suleyman Aleyhisselam düşünüyor ki şu karıncanın belki bir evi var, yuvasına, evine götürecek. Ama bakıyor ki karınca gelip suyun ucunda, kenarında duruyor. Suleyman Aleyhisselam çok merak ediyor. Acaba ne yapacak bu karınca? Bir bakıyor ki su dalgalanıyor, sudan bir tane tosbağa çıkıyor. Gelip ağzını açıyor. Hiçbir şey karınca yapmıyor. Karınca tosbağanın ağzına giriyor. Buğda tanesiyle beraber. Tosbağa ağzını kapatıp ondan sonra suyun içine gidiyor. Gidince Suleyman Aleyhisselam çok merak ediyor. Acaba ne oldu diye. Şu tosbağa şu karınca yuttu mu acaba? Gidiyor, gidiyor, bekliyor, çok merak ediyor. Bir zaman sonra, bir ara sonra bakıyor ki su tekrar dalgalandı. Tosbağa tekrar çıktı yukarıya. Suyun kenarına aynı ağzını açtı. Karınca sağ salim dışarı çıktı. Ama ağzındaki buğda tanesi yoktur. Suleyman Aleyhisselam bildiğimiz gibi tabi rüzgar emrinde kuşlarla konuşur, hayvanlarla konuşur. Bunları bildiği için karıncayı çağırıyor. Ey karınca, anlat bana neredeydin? Nereye gittin, nereden geldin? Ey Allah'ın Resulü diyor ki Allahu Teala bana bir görev verdiydi. Bana dedi ki suyun dibinde bir taş var.
O taşın dibinde, en dibinde bir tane mahluk var, bir kurt var. Onun gözleri görmez, hareket edemiyor. Bunun rızkını sen götüreceksin onun için. Ya Rabbi nasıl götüreceğim ben? Sen buğdayı alacaksın, suyun kenarına geleceksin, senin taksin, seni götürecek araç tosbağa olacak. O seni götürecek, geri getirecek. Ben de gittim, görevimi yaptım. O tosbağayla beraber o hayvanın, Allah'ın yarattığı mahlukun rızkını yanına götürdüm. Süleyman Aleyhisselam diyor ki, peki diyor, sen bunu yaptın da o Allah'ın yarattığı kurt, o mahluk suyun dibinde zikrettiğini duydun mu? Yaptığı zikri, duayı duydun mu diyor. Duydum diyor ey Allah'ın Resulü. Ne söylüyordu diyor. Dinleyelim. Bakalım ne diyor. Demiş ki o mahluk Allah'ın yarattığı, Ya Rab, şu suyun altında, şu taşın dibinde benim halıma rahmeyleyip rızkımı gönderdiğin gibi suyun üzerindeki sana inanan mümin kullarını merhametinden mahrum eyleme. Bir de söyleyelim. Ya Rab, şu denizin altında, şu taşın dibinde benim rızkımı gönderip rahmederek halıma böyle yaptığın için suyun üzerindeki sana inanan mümin kullarının da rahmetinden mahrum eyleme. Bu hikaye bu kadardır. Ama iki tane büyük ders var bu hikayede. Birincisi, Allahu Teala bize Kur'an-ı Kerim'de böyle buyuruyor İsra surasında. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Velakin la tefkahune tesbihahum. Yeryüzünde ne varsa altında üstünde hepsi Allah'a tesbih çekiyor. Ama siz onların ne söylediğini anlayamazsınız. Allahu Teala bizlere böyle buyurur. Şu mahluk suyun dibinde tesbih çekiyor. Bu hikayeden bunu anlıyoruz. Bir de rızıkla alakalıdır. Yani Allahu Teala bizim için bir rızık yazmışsa muhakkak ki bizim için gelecektir. Yazılmışsa bizim için olan bir rızık muhakkak ki o rızık bizim için olacaktır. Başkasına gitmeyecek. Bu hikayeden bunu anlıyoruz inşallah. İnşallah faydası olmuştur. Böyle hikayeleri dinleyip ders çıkarmamız lazım. Bugünkü hikayeden de inşallah bu iki dersi çıkarmış oluyoruz Allah'ın izniyle.